Yazımı kışa çevirdin, bak gözümde yaşa Leyla'm. Yazımı kışa çevirdin, karlar yağdı başa Leyla'm. Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leyla'm, ne söylesem boşa Leyla'm, boşa Leyla'm. Her an gözümde perdesin, nereye baksam sen oradasın. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leyla'm, gökte uçan kuşa Leyla'm, kuşa Leyla'm. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leyla'm, gökte uçan kuşa Leyla'm, kuşa Leyla'm.
Evet, Kübra için oylamamız başlamıştır. Beyaz.
Kübra ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Ya çok güzel sesi var Kübra'nın. Ya çok güzel söylüyor ya. Gerçekten de inşallah istediğin türkü olmuştur. Çok güzel bir türküydü. Çünkü seçerken zorlanıyoruz bazen. Yani ne söyleyecek, ne olacak diye. Çok da şık olmuşsun. Zaten çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim. Sayenizde oldu gerçekten.
Estağfurullah.
Bizim heyecanımızı çok güzel alıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Tebrik ediyoruz seni. Bol şans.